Ruhum daralıyor yani.
Nereye gidiyoruz?
Alışveriş. Delivery. Delivery.
Evet, kiraladık.
Para harcamaya.
İllegal arabamızı kiraladık.
Ya bir şey diyeceğim, ben çok üzülüyorum. Alışveriş yapacağım için seviyorum ama param için üzülüyorum. Ben salak mıyım?
Yaren bir tane vurur musun kafasına kanka?
Hayır, ben köşede bir yerde Dilara'ya bir yumruk atıp onu bayıltıp <laughs> kredi kartını almayı düşünüyorum. Daha kolay çözüm.
Mantıklı, mantıklı. Yok.
Çok sıkıldım.
Bye.
Çok sıkıldım aga. Git git bitmiyor bu Amerika'nın yolları ya. Ha? Git git niye konuşmuyorsunuz ki ya, anlamadım. Hala yoldayız ya, yirmi dakika kaldı.
Cristiano Mo.
Diye ben. Allah.
Geldik.
Nereden giriyoruz? Çişim var.
Ayberk, ben de YouTuber olmak istiyorum.
Olsun. Yaren'in kanalını aşağıdan abone olabilirsiniz. Aşağıya bıraktım linkleri.
Benim kanalıma zaten abonesiniz falan.
Ben konuşacaktım. Benim kanalım artık. Kartını hazırla bana.
Şu Tesla'yı bir alalım ya.
Bir kere Tesla sürmek isterim bayağı.
Ben de.
İşi çok sade ama ya.
Oğlum bu hani tuvalete gidecekti?
Lady Gaga'nın reklam yüzü olması halis mi bu?
<laughs> Bu hani tuvalete git.
Sen dememiş miydi abi?
Bu hani tuvalete gidecekti, bak bak.
Salak direkt girip sormuş.
Bakacak mıyız bir şeylere yoksa
Evet arkadaşlar, ne oldu ya öyle? Hı? Ne aldık?
Benim çok çişim var.
lanet olsun diyorum. Bu Apple'ın anasını s**.
<laughs> Ne aldın kanka sen?
Orada orada galiba.
Her şeyi aldınız ya.
Benim mutluluğum baksana, yüzümde gözümde makyaj yok, yine de gözümün içi falan gülüyor.
Dilara'nın peki yaptığı ayıp.
Her şeyi aldım.
Telefonu önce kapmak için koşması tuvaletim var diye.
<laughs> Terbiyesiz ya.
Harbiden. Dilara çok yazık.
Dilara'nın bir terabayt telefon alması peki.
Sen ciddi misin?
Kanka bir terabayt aldı o.
Bir terabayt aldı.
bir terabayt Pro Max aldı.
Bir tek o vardı ama yani.
Evet, bir de Go vardı zaten.
Hayır, ömrünün sonuna kadar şey yapabilir. Kullanabilir.
Apple'dan çıktık, H and M'e geldik. Buraya bakınıyoruz. Galiba ama burada çok vakit kaybetmeyeceğiz. Çünkü yani Cristiano Ronaldo'nun tek amacı Apple'a gelmekti ve Apple alışverişimizi yaptık. Bunu da birazdan göstereceğim neler aldım Apple'dan. Şimdi H and M'de bir şeyler bakıyoruz. Buradan çıkıp işte Levi's var, North Face'e falan filan da gireceğiz. Ondan sonra asıl outlet'e gidip orada kovalayacağız bakalım.
Şaka. Ne kadarmış?
sekiz yüz elli dolar. Çok güzel ya.
Şimdi karnımız acıktı, bir yemek yiyeceğiz. Çalışanları gördükçe üzüldün mü?
Kanka yeter olsun yani.
<laughs> Niye? E MacBook aldın reis. Bir de yemek mi patlatıyorsun üstüne ha?
Hı hı. Yes. Çekmek ister misin yemeğini?
Çekmek isterim. Nerede yemeğin? Orada.
O benim.
Çalışan insan görünce Baran üzülmüyormuş. Sen üzülüyor musun artık?
Ben üzülüyorum, hatta trip bırakmayı bile düşündüm, sonra vazgeçtim.
<laughs> Niye?
Paraya ihtiyacımız vardı.
<laughs> Yemekler de yenildi. Ha? Ne yapıyorsun sen ya? Aa, bu yeni telefon mu?
Hayır.
Hayır, poşetimi çek.
Benimkini çek.
Nice.
Ben bir terabayt aldım.
Bana kimlik sormadı. İstiyorsanız bir paket daha gidip al.
Diğer kapıdan
Ee, ne aldın anlat bakalım biraz.
Ben iPhone on dört Pro Max bir terabayt aldım.
Ha? Hı.
Çünkü sadece bir terabayt vardı. bin altı yüz dolar çok fazla biliyorum.
O an onu yakaladın.
<laughs> Evet, onu yakaladığım için onu aldım. Yoksa ben normal Deep Purple iki yüz elli altı gigabayt istiyordum. bin yüz dolara kapatacaktım ama bin altı yüz dolara bunu almak zorunda kaldım bir tık.
Aa, başka ne aldın?
Çok abartılı bir alışveriş yaptım.
iPad Pro aldım.
Yine yine day off gibi hissediyorum.
Aa, ondan sonra ne aldım? Apple Pencil aldım. Bir de AirPods aldım.
Hayırlı olsun diyoruz. iki yedi yüz verdin.
Evet. Ama Apple'dan bir alışverişim daha kaldı. Zeynep'ime AirPods alacağım.
Hayırlısı.
Evet.
Ben de bir iPad Pro aldım. iPhone on dördümü dün almıştım. Bugün gelecek. Hatta belki teslim edilmiş bile olabilir yani şu an.
Senin AirPods'lar ha buradaymış.
AirPods'um, iPod, iPad Pro'm, bir de Pencil'ım. Temizinden bir ödedik çıktık ya. Ha?
Evet, en az sen ödedin.
Zeynep iyi alışveriş yaptı ha. Değil mi?
Zeynep de bize, ay biz Pro iPad aldık.
Sen iyi alışveriş yaptın abi.
Ben ne aldım ki?
Sen MacBook'undan tut her şeyini aldı yani. Siz bayağı ikiniz abarttınız ama koyayım buraya.
Bir de Baran'la röportaj yapman lazım. Baran
Baran ne aldı?
Ben de başını aldım.
<laughs>
Best Buy'dan bakacaklarımız belli değil mi? Best Buy içinde bir saat vakit kaybetmeyelim.
Ben de J B L alacağım.
J B L.
Ben de şeyde.
Best Buy. Which one is Best Buy?
Moms.
Buradaki fiyatlar yine tabii can alıcı yani. İnanılmaz fiyatlar var. Türkiye'de yaşadığınızda lanet edeceğiniz fiyatlar mevcut her tarafta yani. Ev eşyalarından tutun, televizyon, teknoloji, her şey. Ve şu an Delaware eyaletinde olduğumuz için burada da Alışveriş vergisi yok. Yani her şeyi etiket fiyatını veriyoruz. Mesela ürünün fiyatı üç yüz doksan dokuz mu? Sadece üç yüz doksan dokuz veriyoruz yani. Tax free bir eyalette olduğumuz için bunun avantajını görüyoruz. E, buraya gelmemizin sebebi e, Dilara'lar Instax bakıyor şu anda. Instax alacaklar. İşte Baran, J B L, hoparlör falan alacak. Ben de bir ihtimal belki Meta Quest iki alacağım. Sanal gerçeklik gözlüğü. E, ama şu an tam emin değilim yani. Şu an istedim buradaki Best Buy çalışanından, bana getirecek. Bir bakacağım. yüz dolara Razer. İnanılmaz yani. G yedi yüz otuz üçün yüz elli beş, yüz elli dolar olması rezaleti. Her şeyin ucuz olması rezaleti. Benim sinirlerim bozuldu ya. Al. Evet, bakın arkadaşlar.
Allah'ını seversen gidelim yaptım. Yeni bir alışveriş yaptım.
Evet. Bilgisayarlar.
Yeni alışveriş.
Nice.
Yeni alışveriş.
Ne aldın?
Instax.
Instax aldım. Bana Meta Quest aldırmadın, kendine Instax mı aldın?
Ama ben senin gibi bir sürü elektronik almadım.
Ne aldın?
Buradan mı ödüyoruz?
J B L. Nice.
Nereden ödüyoruz?
Sizi de alabileceğim. Kavgaya sebep oldu bunu.
Bence mavisi.
Mavisi çok tatlı değil mi?
Mavisi mi?
Evet, sen de o mavisi bence.
Mavi mi alayım?
Aha.
Arkadaşıma da bir mavisinden patladı o zaman.
elli dolarmış. Bir tane J B L hoparlörü aldım yani. Nedir ki elimizin kiri ya. Elimizin kiri ya, elli dolar nedir ki?
Ya ben bir masada ne dolar tip aldım hatırlıyorum.
elli dolar aldım, çaktım bir tane. Dayanamadım da gitmişken aha da bunu aldım. Thank you. Have a good day.
Sesi mi?
Ne yapıyorsunuz siz şimdi?
J B L'ini açtık Yaren'in.
Vay, bakayım. Aynısı bende de var, bakayım.
Hadi aç.
Bak abi.
Harika.
Bebeğim şimdi sesini duymak ister misin?
Baran'ınkini gösterseydik keşke.
Baran'ınki şu an çok altta.
Bekle o zaman.
Baran'ınki büyük.
Baran'ınki siktir et şu an.
Muyum söylüyorum boyar gibi flash renklerle bu tuvali. Düşün işte güzel bir anı yalnızlık. Eskiden hiç istemezdim.
Evet, ilk,
Lanet girsin sizi beklediğimiz günlere.
ilk alışverişim bu. Küçük bir çanta.
Güzel.
Ve şöyle bir şey.
Evet. Harika.
Okulda takmak.
Victoria's Secret'tasın şu an.
Şimdi onları alacağım.
Güzel. Keşke ben de alabilsem bir şeyler. Bir de keşke telefonum gelse bugün.
Benim on dört Pro Max bir terabaytım varsa olur.
Hop, bir tane bulduk. Şort nasıl?
Bence çok güzel. Ben bayağı beğendim.
Nice. Hop, kaptık yirmi beş dolar. Ve beklenen an.
Çok oversize gibi ama sen bilirsin. E sen bunu al, ben de şunu alayım.
Tamam. Tamam, bunu alacağım.
Bunlar. Bunlar.
Sadece large'ı vardı bu arada. Tamam, bunu alıyorum. Şuna bak.
Evet, buranın kabinleri böyleymiş abi. Şimdi bakalım, deneyeceğiz hep beraber. Bu Jordan iki X large ama bilmiyorum yani. Biraz bol oldu gibi. Alındı. Bu iki X large'dı abi. Yani olmaz diye çok düşünüyordum ama oldu.
Ama biraz artık bir şeyler.
Şuna yani yüz otuz altı dolar. İnanılmaz. Ne yapıyorsun şu an?
Hayalimdeki şey yapıyorum.
I have the heart.
North Face'ten bir mont, bir de şapka aldım. Mont yüz yetmiş dolardı. Şapkayla, şapka da on beş dolar falandı. yüz seksen beş verdim. Arabaya bak amına. Hop, bir tane de bundan aldım.
Bokunu çıkardık ya. Çok acıktım ya.
Kanka çıldırtayım mı şunu? Hadi be, hadi be.
Yok yok çıldırtacakmış ondan da öyle. Nasıl bir Allah'a emanet.
Bu durum nedir abi ya?
Her şeyi sıkıştırdım. Ben bile göremiyorum. Çantamı.
Arkamı göremiyorum hani yol kafamı ekside falanım. Öyle diyeyim sana.
<laughs> Bebeğim neredesin?
Michael Kors'tan kim ne aldı?
Ben iki tane çanta aldım orada.
İnanılmaz. Crocs'tayız. Thank you. Crocs'umuzu da aldık. Artık o kadar yoruldum ki bir şey almak istemiyorum. Aa! Arabada da yer kalmaz zaten. Vans'a giriyoruz. Abi o kadar yoruldum ki ya. Şu ayakkabıyı beğendim ama muhtemelen benim dışında yine kimse beğenmeyecek ya. Şu Vans'ı beğendim. yetmiş beş dolar yani bir şey de değil. Şimdi bir de iki tane alırsam ikincisi yüz elli indirime denk geliyor. O yüzden diğerlerini bekleyip fikir soracağım. Bunların hepsi yetmiş dolar aslında. Hani bunlardan seçebilirim. Belki şu, belki bu. Maybe. İki ayakkabı, çorap, morap. Ne görürsek alıyoruz zaten. Niye böyle ha?
Bilmiyorum ya. Ben Volka'ya çok bayıldım.
Niye? Ulta'ya bayıldım diyorsun.
dört bin yirmi beş dolar. Bir ayımı harcadım bugün. Bakarken.
O ne öyle fuhuş baskını gibi bayrak ya.
Moralim, moralim nasıl bozuk anlatamam ama.
Bu nedir ya? Ben şu an Baran'ın arka aynasıyım gençler.
Niye moralim bozuk?
Böyle nasıl gideceğiz eve ya?
Allah'a emanet gideriz. O paraları düşünürsün.
Hala para diyor ya.
Bu koca gün neler aldımdan hemen özet bir şekilde bahsediyorum. Şimdi ilk olarak Apple alışverişimle başlıyorum. iPad Pro beş yüz on iki gigabayt bin yüz dolar. Bir tane Apple Pencil, bir de AirPods üçüncü nesil aldım. yüz on dolar indirim yaptılar. Yani bunların üçüne toplam bin iki yüz yetmiş dolar verdim. Sonra yine ufak bir teknoloji alışverişine devam edelim. Best Buy. Best Buy'a gittik. Best Buy'dan J B L hoparlör aldım elli dolar. Razer kablosuz mouse aldım kırk dolar. Nike alışveriş. Bir adet Nike eşofman, üç çift çorap, bir adet Nike sweat, bir adet Jordan sweat ve bir tane daha gri eşofman. Yani beş parça şey aldım Nike'dan. yüz otuz altı dolar. Adidas'tan şöyle bir şort. Puma bir sweatshirt beğendim. otuz altı dolar. North Face. Şu an çıkaramayacağım ama bildiğiniz kışlık kocaman siyah bir North Face mont aldım. yüz yetmiş beş dolardı. Bir de yanına şöyle bir şapka aldım North Face'ten. Size toplam yüz seksen beş dolara denk geldi. Babama bir tane Columbia'dan bir mont aldım. Vans alışveriş. Bir çift çorap. Hepinizin bildiği şu model. Bunların ikisi toplam yetmiş beş dolar tuttu sadece. Ve aradığım rengini bulamadım ama olsun. Aldım sonunda yani. Crocs elli dolar. Crocs süsleri aldım işte. Bunlar da beş dolar falan da altmış dolar verdim yani Crocs alışverişine de. Neyse, sonuç olarak çok böyle bütün parayı ezdiğimiz bir gün oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
I don't wanna feel you tonight. Got me. Got.